Evet kızlar. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Moda zamanı.
Oo.
Şöyle kitap.
Yani kızları siz mi giydiriyorsunuz?
Evet.
Derginin içindeki kızlarım. Peki.
Bak buna bu yakışır.
Giydirin bakalım.
Çıkar onu istiyorsan.
Şöyle gösterelim kızımızı. Bakalım bu kızımıza nasıl bir kıyafet? Pembe bir gömlek.
Bak.
Al yapıştır istiyorsan sen.
Evet, pembe gömleğimizi kumsal giydiriyor.
Böyle mi?
Vay, çok güzel oldu.
Şimdi buna alt seçelim.
Altı.
Olmasın bence. Beyaz mı?
Bakın burada bir sürü kıyafetler var. Kumsallar buradan seçip
Bence burada boş.
Bunu mu?
Bunu mu?
giydiriyorlar kıyafetleri.
Ya da bu. Bunu giydirelim.
O ona olmuyor. Ona başka şeyler oluyor.
Bir de beden mi var?
Bunu
Hadi Sebuş'u kırma, onu giydirin.
ver.
Üstü sen seçtin.
Biraz iş kadınına benzedi.
<laughs>
Biraz aşağı yapsam.
Birazcık daha alabilirim hatta. Evet. Bakalım şöyle giydirdik kızımızı, gösterelim.
Çok güzel. Kolye falan takmamıza gerek var mı sence?
Şunu takalım bak, kale.
Çok abartı olur bence.
Çok abartı olur ya. Hem gözlüğü var burada.
Bence bu kadar yeterli buna ya.
Evet, bu iyi.
Yanına kalp ekleyelim.
Tam şöyle bir tane.
Hadi buradan geçelim.
Evet. Şimdi başka kız seçelim.
Bak bunu yapalım.
Hangisi? Olur.
Cadı.
Kıyafet seçelim.
Cadı.
Sokak modası. Bakın derginin üzerinde şey var. Nasıl giydireceksiniz? Bak buna ne diyor?
Sokak modası.
Sokak modası giydireceksiniz diyor.
Sokak.
Mesela bu top model giydireceksiniz. Anladınız mı?
Sokak, sokak.
Sokakta şimdi nasıl giyinilir?
Normal tarz.
Sokakta.
Sokakta rahat şeyler giyilir. Bir kot etek, bir kot kısa şort olabilir.
Evet. Elbise giyindim. Elbise olur mu?
Elbise de olabilir. Ama bence kot etek, kot şort daha bence iyi olur gibi.
Hayır. Hı.
Aslında biraz bu sokak modası. Aa evet, bu da sokak modasıymış. Bakın kızlar fark etmeden sokak modası giydirmişsiniz. Evet, pantolon olur. Hem çok iyi olur.
Neredeydi? Bu.
Bir de. Şimdi.
Evet, giydirdim. Evet.
Şimdi de buna üst seçelim. Beyaz al.
Beyaz alt. Üstüne ne seçelim?
Bak.
Evet, bence de süper.
Olur. Ben çıkartayım mı?
Süper bir fikir. Evet, bence çok güzel oldu. Harika.
Hadi şimdi bunu.
Ayakkabı var mı?
Ayakkabı da var.
Ayakkabı seçebiliyor musunuz?
Hadi.
Ayakkabı, gözlük takabilirsiniz. Onun gözlüğü yok.
Ama kocaman bu. Ha bak bu gözlük.
Ha, evet, o gözlüğü takabilirsin. Doğru.
Yakışır bence.
Dur Sebuş yardım ediyor. Olsun sana.
Ben zor çıkartayım.
Evet.
Bence buna yıldız takalım.
Fark etmez. Hadi Sebuş çıkart kardeş.
Kalp.
Kart takalım.
Ha.
Evet, gözlük de takalım.
Böyle.
Bence kafasına neyse.
Kafasına mı takayım?
O da olabilir. Evet, o da güzel durar.
Sokak modası. Moda ikonu. Havalı ve çekici. Aşk. Daima moda.
Evet.
Süper stil. Önce tarz. Moda ikonu.
Hepsi de harika olmuş. Ellerinize sağlık. Ha, başlıyormuş. Tamam. Evet, beyaz pantolon, mavi tişörtümüz, kolyemiz, şapkalı tacımız ve gözlüğümüzle kumsal karşınızda. <laughs> Şöyle kolyemizi gösterelim.
Ben kolyemi şöyle biraz tekmeli yapıyorum ama.
Gözlüğümüz. Evet. Hadi gel bakalım, yürü şöyle bir, sonra geri git. Oo, bence bir kız karşınızda. Şöyle yaklaştıralım. Evet, yürüyelim.
<laughs>
Evet, Kumsal. Çok güzel olmuşuz yine. Gözlükler, kalpli gözlük takmışız. Kolyemiz, body'miz, eteğimiz ve kedili çoraplarımız. Gel bakalım. Vay canına, saçlar da çok güzel olmuş. Sebuş, çok güzel olmuşsun. Harika. Evet, mini kot şortumuz. Yine büstiyerimiz. Şu şekilde lol bebek kolyemiz, bilekliğimiz ve yüzüğümüz. Gözlüğümüz de çok şirin ve topuzumuz. Aynı mankendeki gibi birebir giyinmişiz. Çok güzel. Evet, çok güzel. Teşekkür ederiz Sebuş'cum. <laughs> Kumsal, çok tatlı oldun sen. <laughs> Vay canına, çok şirin oldun. Hadi bir mankenlik yap bakalım. Son elbisemiz. Hadi gel bakalım bana doğru. Bu tacına bayılıyorum senin. Böyle bebekler hani şapka takarlar ya.
Evet.
Onu andırıyor. Çok tatlı oluyorsun Kumsal. Bu elbisen harika. Bunu Hollanda'dan almıştık Kumsal'a. 3-4 yaşındaydı ama hala girebiliyor içine. Değil mi Kumsalcığım? Evet. Çok şirin oldun. Gidelim geriye doğru anneciğim. Evet. Çok tatlı oldun. Teşekkür ederiz.
Evet. Sebuş karşınızda. <laughs> Çok güzel olmuşsun sen de. Harika görünüyorsun. Biraz bize mankenlik yap bakalım hadi. Tam da manken gibisin maşallah. <laughs> Gözlükler yakıyor. Çantamız harika. Gözlüğü bir de tak istersen gözlüğüne. Gözüne öyle görelim. Evet, harika. Gidelim şimdi. Çok güzel. Sizce de öyle değil mi? <laughs> Bence kesin bunlar moda ikoncanı ya. Kumsal seni de alalım. Hem arkadaşlarımıza veda edelim. İkiniz de çok güzeldiniz bugün. Çok güzel kıyafetler giydiniz. Birebir uydurmaya çalıştık. Tabii aynısını bulmak zor kıyafetlerimizin, değil mi? Biraz zorlandık ama elimizden geldiğince güzel olduğuna inanıyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Bay bay.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.